Kilo
Kısa abi.
Bu adam harbi sizin akrabanız olabilir bu arada ya.
Ya oğlum bu Ağrı'da bunun bu, Momoa'nın şeyi dedesi e, bizim soydan zaten.
Hı hı.
Karaköse'de bizden iki sene sonra göç ediyorlar ama biz İstanbul'a, yani İstanbul'a geliyor dedem, onun dedesi şeye gidiyor. Direkt Amerika. Nere, nereli lan bu? Chicago'ya gidiyor.
Bakalım abi.
bir doksan üçmüş bu ya.
altı santim.
Sen bir doksan değil misin abi?
En
Ya bir seksen dokuzum ben.
çok kol ölçüsünü merak ediyordunuz biliyorum. Aynı zamanda internet üzerinden Elraen lakabıyla canlı yayınlar yapıyor.
Oo.
<laughs> Ya yürü git. <laughs> Yürü git lan.
Hiç böyle bir şey
Holmes D C mi? Ya ne var Holmes ya? Geleceksin yine bıdı bıdı bana şey mi yapacaksın? Diyet muhabbeti mi yapacaksın be çocuk ya? Gel lan. Neredesin lan? Ne var lan? Ne iddia mı gene? Ne iddia mı konuşacaksın?
Hayır abi, beraber video izleriz de.
Ya <laughs> sen var ya. Ha, sen, ha, sen var ya şerefsizsin.
<laughs> Ananı.
Oğlum bak çok enteresan değil mi? Hem böyle video izliyorsun. Ne kadar saygı duyulası bir şey olduğunu anlıyorsun. Zor. Ama bir yandan da insan özenmiyor mu lan?
Mantı yiyorsun. Ha.
Ha, özenmiyor.
Abi ben
Ben, ben hep özeniyorum mesela. İzlerken özeniyorum yani. Hani böyle avokado alıyor. Tartıyor. Benim çünkü bir altı ayım böyle geçti. Vücut yaptığım zaman. O dönem, o dönemler aklım.
ya ben ona inanmıyorum.
Ulan
Bir şey diyeceğim. Cidden markete gidip hiç avokado aldın mı?
herhalde aldım oğlum.
Abi. Ben hiç almadım mesela. Hep merak et.
Ketojenik de, keto, ketojenik de çok önemli o.
Ben hep fiyatına bakıp geri döndüğümü hatırlıyorum.
Bekle abicim. Bekle. Ya arkadaşlar.
<laughs> Avokado alırken fotoğrafım mı var?
<laughs> Güvenlik kameralarından. Hayır şeyi göstereceğim ya.
<laughs>
Nerede lan o? Benim çıplak fotoğraflarımı atmıştım ya ben bir gün Instagram'a.
Ne?
Hayır çıplak dediğim böyle bir gece gece efkarlanıp paylaşmıştım ya arkadaşlar. Bugün öyle bir karar aldım ki tam olarak bugüne döneceğim. Bugüne yükseldim falan deyip ertesi gün yine hamburger yediğim. Dur. Nerede o? Anlamadınız mı?
Ya abi senin diyetini biliyoruz.
Konuşma lan.
Şimdi iki gün önce, şimdi beni yatak odasına açtırma. <laughs>
Ya geldiler geçen gün, misafirim gelmiş. Baklava söyledim. Yanlış mı yaptım yani? Baklava söyledim ya. Onlar yesin diye.
Ne?
Sen demedin mi kardeşim? Canım daha oturdun yanıma, tuzağı kurdun. Canım donut çekiyor. Waffle çekiyor.
Bir şey diyeceğim abi. Orada senin demen gereken şey şu. Tamam kardeşim, sen ne istiyorsan sana söyleyelim.
Hayatta az yedim.
Bugün ben dört gündür beş gündür diyetteyim.
Ben de.
Ee, dün bugün hatta brokoli ezmesi ve ızgara köfte yedim. Akşam da dışarıdaydım. Arkadaşım tatlı yedi. Ağzım bile sürmedim. Hem de çok derin yerden buldum. Profiterol yedi önümde.
Hani aşağıda tırnaklarımla masayı çizdim ama yemedim. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu nasıl kahvaltı oğlum? Adam sabah fındık, fıstık ezmesi, meyve gömdü. Şekerin anası ağladı. Bu nasıl oluyor? Bilen var?
Oğlum adam bir koymaz işte abi. Bunları yemekten yana bir sıkıntı yok. O herif sporda bin kalori harcıyor oğlum. Sporda bastığı yeter onun. Bak şu fotoğrafımı hatırlamıyor musunuz oğlum?
Doğru.
Bak vücut yok burada da. Yani var aslında da gözükmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Yanlış bir şey yok değil mi oğlum? Memeyi kapatmışım tamam. Bak şu vücut var ya. Gördün mü şunu?
Hey hey!
Bak bu vücut, ben bu vücuda tam olarak bu kilodan indim.
Lanet olsun.
Yani yüz on sekiz kilodan bu forma indim ya. otuz üç otuz dört kilo verip vücut yaptım. iki üç ayda totalde.
Kaç kaç yaşındayım?
Ya kaç yaşındaydım?
Şey gibi oldum. Ozan Güven gibi oldum.
yirmi sekiz yaşında falandım. yirmi yedi yirmi sekiz olması lazım.
Yani yaklaşık bir on sene öncesi. <laughs>
Yok lan değil işte. Ya, ya, yayıncılığa başladığım zaman işte böyle o dönemler.
Ben hatırlıyorum abi, ilk tanıdığımda maket bıçağı gibi adamdın.
<laughs> Neyse ben o... Şşt, ne oldu lan? Chat'te bir şey oldu. Heh.
Chat ereksiyon yaşıyor şu an.
Abart diyor. Niye abarttım lan?
Ben abarttım galiba.
Orada içine çekmişsin.
on yaş dedim ya.
Hayır kardeşim. Ya bu, bu...
Orada bu arada harbi bir göbeğin yumruk yemiş gibi duruyorsun böyle Ali Muhammed Ali'de.
Hayır. O kadar hızlı ya. Göbeğim gitmedi zaten. Oğlum altta göbeği yağlı hala göbeğim hafif. Midem çok küçülmüş.
Alt göbek zaten zor gitmez mi ya?
En zor giden yer kaynak orası. Depo yeri orası yani gitmiyor. Ama benim bayağı kollarım, mollarım, göğsüm P T ile çalıştığım için ben haftanın beş günü bilemediğiniz altı günü full ağırlık programı yapıyordum. Kalan bir gününde de e, böyle ufak böyle interval yapıyordum yani. Değişik bir şey yapıyordum. Ve çok ciddi vücut yapmıştım. Ne oldu lan? Fotoğraflarımı gösterttirtmeyin bana.
Hayır, ona gülmedim ya. İntervalde güldüm.
Hiç off vermedim. Ki hocam bunu istemese de vermedim yani. Ama o dönemki motivasyonumu hatırlıyorum. Aynen böyleydi işte. Gidiyordum. Avokadomu alıyordum, bulgurumu alıyordum, bilmem nemi alıyordum. Kendim yapıyordum. Sonra iki sene, üç sene koruyabildim onu. O kadar yani.
Şu videoyu izleyek ama ya.
Ya bu video güzel de abi ya. Jason Momoa boş boş iş yapıyor ya. <laughs> Yani yakıştıramıyorum ona böyle.
Diğer günlerde ekranda gördüğünüz şekilde.
Dur bakayım. E, flat bench yapıyor. Clean, medium grip bu gereksiz olmuş. E, <laughs> ya, evet ya şimdi bir kere bacağı arttırması lazım.
<laughs> Yalnız orada bir barbell military press'i cross yaparsan
Yani o bacak az kalmış. Bodyweight jump squat falan.
bunun nitrojenini koydunuz mu?
<laughs> <laughs> Barbell Military çok iyi bu arada, onu yapın. Frog tamam.
Ben abi bazen kahve içerken bile yapıyorum dışarıda bir yerde.
Ağırlık antrenmanlarına ek olarak günde kırk beş dakika
Ama herifin vücudu bir iyi ya yani hani böyle
Tam
ha, anladın mı böyle?
Beast.
Mitrein bu hareketi yanlış yapıyor mesela. Bence de kardeşim aynı fikirdeyim bu arada. Sen o altı x scope muydu? on altı x scope muydu? Mitrein neydi o ya? Senin bir hareketin var. Onunla yap. E oğlum o kadar spor yapıyorsun. Bir çıplak vücudunu at da görelim ya. Nude atarım sadece sana.
Düşünsene.
At lan. At lan Instagram'dan. İfşa alamayacağım lan. Harbi sileceğim.
pilates
Sana abi.
Bu adam harbi sizin akrabanız olabilir bu arada ya.
Ya oğlum bu Ağrı'da bunun bu, Momoa'nın şeyi dedesi. Ee, bizim soydan zaten.
Hı hı.
Karaköse'de bizden iki sene sonra göç ediyorlar ama biz İstanbul'a yani İstanbul'a geliyor dedem, onun dedesi şeye gidiyor. Direkt Amerika. Nere, nereli lan bu? Chicago'ya gidiyor.
Bakalım abi.
Bu arada geyik bir yana harbiden benzemiyoruz.
iki bin
Yani alakamız yok aslında.
Ya bu arada bir şey diyeceğim abi. Yürü git. Bir fotoğraf atacağım.
Ya harbiden be At benzemiyoruz oğlum. Bak adamın bir kere şaka, kaşı, gözü falan benle alakasız. Andırıyor. Saçı ve sakalı olduğu için andırıyor. <laughs> Mito ne dedi lan? Babali hoş geldin. Ahmet gezmiş havayla olunmaz lan. Havaya gidilir. yirmi çokmuş. At bakayım o dediğim fotoğrafı.
Nasıl benzemiyorsunuz ama bunun sen olmadığına beni hiçbir kuvvet inandıramaz.
dört parçasını koyarız buraya vücut gösteriyor.
Şu fotoğrafa bir bak ya. Lan önceden girmiş, zoom atmış. Abi bu sensin.
Zoom atmadım lan.
A azıcık daha geri al biraz da. Bu tabii suratına yara çizmişler herif.
Bir kere burnunda kemer var. Bende yok. <laughs> Bakıyorum.
<laughs>
Sakal yapısı bile aynı değil yani. Anladın. <laughs>
Baksana ikinizin de ağız gözükmüyor.
İkinizin de, ikinizin de ağzı gözükmüyor. bir doksan üçmüş bu ya.
altı santim.
Sen bir doksan değil misin abi?
En
Ya bir seksen dokuzum ben.
çok kol ölçüsünü merak ediyordunuz biliyorum. Aynı zamanda internet üzerinden Elraen lakabıyla canlı yayınlar yapıyor.
Oo.
<laughs> Ya yürü git. <laughs> Yürü git lan. Bana nude mu attın? Bakayım lan ne yapmışsın vücuduna.
Bu arada şunu da unutmayalım. Bu adam yüz on yüz yirmi kilo falan yani Dwayne'de ve boyu da iki metreye yakın yani.
Şşş. Bak memeni limonla kapatman hoşuma gitmedi. İyi lan bayağı çıkarmışsın ha. Dur şunun sesini alayım da. Vallahi helal olsun lan. Ne kadar oldu senin spora başlayalı? Ama bak Mito yağlı bir adam değildi zaten. Göster yok lan göstermem. altı ay ama son bir aydır sağlam yapıyorum. İşte sen o şeyi aşmışsın artık. Gittim geldim yaptım, o spor kültürüne tam adapte etmişsin kendini.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.